Mutlu değilim. Ama çok çirkin çıktım ya.
Ya kanka baksana bizim sakalımıza bak, hahamlar gibi. Yani ne olacak?
Aa, 2000 abonem var, ne güzel.
Kalbimi kırdın kanka, 2600 ya. Ah kalbim.
Ama böyle beni önce makyaj yap bana.
Kanka eğer makyajı beklersek o zaman yarına kadar sürer diye düşünüyorum.
Neyle yapalım?
Kızların makyaj merasimi çok uzun sürüyor.
Neyle yapıyorum? Beni birinciye koy.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. İyi işler, umarım daha layık olan daha güzel yerlere gelirsin. Kendine iyi bak.
Görüşürüz, teşekkürler.
Selam.
Bir soru sorabilir miyim? Mutlu musunuz? Evet ya da hayır istiyorum.
Hayır.
Sen? İki tane hayır.
Hayır.
Sadece mutlu musunuz diyeceğim.
Hayır değiliz.
Sen? Mutlu musun? Evet ya da hayır istiyorum.
Evet. Evet. Hayır. Hayır.
Umarım her zaman mutlu olursun. Görüşürüz.
Biraz zor. Evet. Hayır. Hayır.
Tamam, 3 tane hayır.
Bak odada 4 kişiyiz. Dördümüz de hayır cevabını veriyoruz. Hayır. 3 tane hayır var.
3 tane hayır.
Hayır. Evet diyorum.
Evet.
Bir tane evet aldık. Sen kanka? Evet. Tamam, 2 tane mutlu. Bir tane evet aldık. Kırmızılı arkadaş. Kırmızılı arkadaş.
Hayır. Hayır.
YouTube'landınız, 3 tane evet.
Evet. Evet. Evet.
3 tane evet mi?
Evet. Evet. Hayır. Hayır.
Evet.
Hayır.
Mutlu musunuz? Evet ya da hayır.
Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Hayır.
Bir evet, bir hayır.
Baskıcı bir ailem var. Hayır. O da hayır. Hayır. Dur. Sen YouTuber mısın? Hayır değil, mutlu değil. Biliyorum.
Evet. Hayır.
Evet.
İki tane evet geldi, iki hayır geldi.
Hayır.
Mutlu musun? Evet ya da hayır istiyorum.
Evet. Evet. Mutluyum.
Diyorum soru. Mutlu musun diyeceksin.
Evet.
Evet.
Yanındaki?
Ben çok mutluyum. <laughs> İki mutlu. Seninle daha önce denk gelmiştik.
He, anladım. İzin vermiş miydin peki yayınlamama? Hayır.
Vermiştim ama yüz değil.
Anladım. Anladım. Sen izin veriyor musun?
Sıkıntı yok, paylaşabilirsin. Kanka nerede paylaşıyorsun?
Bu cumartesi orada olur.
Hayır. Evet. Mutluyum. Hayır.
Mutlu musunuz? Evet ya da hayır.
Hayır.
Bir tane hayır.
Hayır.
İki tane hayır. Üç tane hayır. YouTube'landınız kanka. Teşekkür ederim.
Eren'i çok seviyorum.
Hayır.
Evet, hayır. Birazcık hayır.
Hayır.
Hayır. <laughs> Çok değil ya, mutluyuz ama.
Ama iki tane hayır alıyoruz herhalde, değil mi şu anda biz?
Evet.
Aynen.
Hayır.
Çok mutluyum hem de.
Hayır.
Çok mutluyum ben hayatımdan. Çok memnunum.
Sen mutlu musun kanka? Bir tane evet aldık.
Evet.
Hayır.
Orada bir kişi misin, iki kişi mi? Onun hiçbir şey görülmüyor da ona göre 100 kişi.
İki kişiyiz.
İki tane hayır mı aldık?
İki. Evet, iki tane hayır.
Mutlu musun?
Hayır.
Bir tane hayır, Bir tane evet.
Evet. Tabii ki evet. Tabii ki evet.
Evet.
Üç tane evet. Peki 100. sonuncu kişi olarak ne söylemek istersiniz?
Ben mi?
Hepiniz.
Çok mutluyum.
Var olmak. Eren'e selam.
Umarım her zaman mutlu olursunuz kankiler. Şurada olacak. Yazıyorum aşağıya. Cumartesi gününe yetiştirmeye çalışıyorum.
Çılgın Flix.
Kopyalasana.
Kopyalayayım, bekle.
Okey.
Tamam. Görüşürüz.
Bay bay.
Hepsi takipte kalsın. Bence güzel videolar geliyor.
Adamsın kanka. Seni sona ekleyeceğim mutlaka. Mutluluk, erdemle, bilmekle, bilinçle, sevmekle, iletişim ve empati kurmakla, doğaya ve insana saygı duymakla ve yardımseverlikle elde edilir. Başkalarının mutluluğunu istemek ve bunun için yetkin davranışlar geliştirmek, bireyleri mutlu etmektedir. Düşünürlerin ifade ettikleri gibi, insan toplumsal bir varlıktır ve hem toplumu davranışlarıyla etkilemekte hem de toplumdan etkilenmektedir. Bu video yayınlanmadan önce bir anket paylaştım. Bu ankette insanların bu video gelmeden önceki düşüncelerini içeren bir anket. Bu anketin linkini videonun yorumlarında bulabilirsiniz. Gittiğiniz linkte bu videonun sonuçlarını görebileceğiniz bir link daha bulacaksınız.
Bu linkten yüzdesel mutluluk sonuçlarını görebileceksiniz. Bu videoda katkısı olan tüm kızlara çok teşekkür ediyorum. Ankette olmayan diğer izleyiciler yorumlar kısmında belirtsin. Mutlu musun?